Ağustos böcekleri e, topraktaki de toprağın altlarından deliklerden çıkar şu şekilde. Bunun içindedir Ağustos böcekleri. Daha sonra gördüğünüz gibi ortadan yukarı doğru üst kısım yarılaraktan bunlar dışarı çıkar. Oldukça yaştır daha. Daha bir müddet kuruduktan sonra e, kanatları uçmaya başlar ve ötme özellikleriyle birlikte ağaçlardaki yerlerini alırlar. Burada bir tane gördüğünüz gibi var. Bu üzüm dalının üzerindeydi. Şurada bir tane görüyorum. Burada bayağı fazla çıkmış. Burada bir tane var. Neredeydi? Şu yukarıda bir tane var. Gösterebilirsem. En son bitim yerinde. Sonra şurada bir tane var. İki, bir, efendim şurada bir tane var. Geçen gün ben buraya birkaç tane daha koymuştum bulduklarımdan. Biri şu. İkisi pardon. Benzer zamanlarda çıkmışlar. Bunlar kabuk. Kabuktan çıkıyor Ağustos böcekleri ve yukarılarda uçuyor. Buradan bayağı bir Ağustos böceği çıkmış. Deliklerde şu şekilde iki delikler oluyor zaten.